Merhaba. Rus Poljot güzel bir alarmlı saatimiz var. Çift tulumbalı arkadaşlar. Saatin tulumbası, alarmın tulumbası. Bu aynı telefonlarımızdaki titreşim gibi. Şimdi bakın saatin tijini çekeceğim. Evet. Baş parmağımın olduğu kısma dikkat edin. Bakın gördüğünüz gibi. Aynı telefonlardaki titreşim tarzında. Ön taraftan şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi saniyemiz çalışıyor. Üst kısım alarm. Alarmı buradan ayarlayabiliyorsunuz. Saati bakın şimdi ayarladık. Getiriyorum. Getiriyorum. Aynı telefondaki titreşim tarzı bir ses var. Gayet güzel. Bittiği zaman bitiyor. Ya ortalama.